Herkese merhaba. A101'de satılan Piranha Gaming Keyboard ve aynı şekilde yine Piranha X7 Gaming Mouse'u tanıtmak istiyorum. Yani aslında alınır mı alınmaz mı, kalitesi nasıl, onlardan bahsetmek için bu videoyu çektim. Tabii oğlum dayanamadığı için paketleri çoktan açtık ve bilgisayara bağladık. Şimdi ben buradaki deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bilgisayardaki deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle klavyede baktığımız zaman aslında güzel gözüküyor. Özellikle tuş kısımları güzel bir hissiyat veriyor. Yumuşak, çok sert değil. Kablosu örgüden, dolayısıyla kırılmalara karşı oldukça dayanıklı gözüküyor. Tek hoşuma gitmeyen kısmı şu USB kısmının çok büyük ve kaba oluşu. Onu çok kaba yapmışlar. Belki kırılmalara ve bükülmelere karşı öyle düşünmüş olabilirler. <clears throat> O kısmı hoşuma gitmedi klavyede. Klavyenin büyüklüğü güzel. Ne çok büyük ne çok küçük. Aslında oldukça kullanışlı. İlk geldiğinde biz tabii öncelikle ışıkları çalışmıyor diye düşünmüştük. Arızalı olduğunu sanmıştık ama bunun için çok telaşlanmamak lazım. Şurada scroll lock kısmında ışık yakıcı var. Gördüğünüz gibi bastığınız zaman bütün ışıkları devreye giriyor. Renk kalitesi ve görüntüsü oldukça şık. Kullanmak isteyenler için. Dediğim gibi tuş hissiyatı da oldukça güzel. Her klavyede olduğu gibi bunları dik tutabilecek burada ayakları da mevcut. Belirli bir açıda sizlere bu şekilde tutmasını sağlayacak. Ayrıca gece ışıkları kapattığınızda da yine çok şık bir görüntü veriyor. Gördüğünüz gibi gayet şık ve güzel. Yine tuşa bastığınız zaman kapanıyor. Tuşa bastığınız zaman geliyor. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde kullanmayabilirsiniz. Yani ışıklı isteyen ışıklı kullanır, ışıksız isteyen de ışıksız kullanabilir. O yüzden verilen paraya değeceğini düşünüyorum. Tuş kısımları ve gerçekten hissiyatı çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Kullanım açısından da çok zor olacağını düşünmüyorum. Yani bazı klavyeler gerçekten sinir bozucu olabiliyor ama bunda oldukça güzel, kullanışlı olacağını düşünüyorum. Tavsiye ederim.
Mouse kısmına gelince mouse'da ilk dikkatimi çeken şey hafifliği oldu. Çok ağır değil. Oldukça hafif. Ayrıca güzel ışıklı bir sistem yapmışlar. Işıkları çok hoş. Gece yine oldukça dikkat çekici. Aynı kablo kısmı bunda da mevcut. Dediğim gibi çok hoşuma gitmeyen bir USB girişi var ama kablosunun bezden oluşu uzun süre dayanabilir görüntüsü veriyor. Eli güzelce kavrayabiliyor. Yani gördüğünüz gibi aynı şekilde tuş konfigürasyonları da geri ileri double click tuşu mevcut. Yani siz herhangi bir double click yapmadan double click yapabileceğiniz tuşu mevcut. Şurada DPI tuşu var. Aynı şekilde roll kısmı da güzel. Yani ben beğendim. Kullanımı da kolay gözüküyor. Kayışı ve tutuşu gerçekten ele uygun. Yani ergonomik bir yapısı var. Benim hoşuma gitti. Dayanıklılığı için tabii ki biraz daha uygun uzun bir süre bunu kullanmak gerekecek. Ancak kullandıktan sonra dayanıklılığını dikkate alabiliriz. Bakın ışıkları da çok şık bir şekilde yanıyor ve renk değiştiriyor. O kısmı da güzel. Klavye ile beraber oldukça uyumlu duruyor. Uzun sürede dayanacağını düşünüyorum. Bakalım onu artık zaman gösterecek. Bana destek olmak için kanalıma abone olmanızı ve beğen tuşuna basmanızı rica ediyorum. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim.